Dünyanın bazı bölgelerinde öyle garip gelenekler var ki duyunca şaşıracaksın. Japonya, Naki Sumo ağlama yarışması. Her yıl sumo güreşçileri bebekleri havaya kaldırıyor ve hangisi önce ağlarsa o kazanıyor. İnanışa göre bebek ne kadar çok ağlarsa o kadar sağlıklı büyüyor. Hindistan, Bebek Atlatma Festivali. Bazı bölgelerde rahipler 2 metrelik platformdan bebekleri aşağı bırakıyor. Kalabalık aşağıda tutuyor. Amaç bebeğin kötü ruhlardan korunması. İspanya, Domates Savaşı, La Tomatina. Binlerce kişi sokaklarda tonlarca domatesi birbirine fırlatıyor. Dev bir domates savaşında herkes hedef. Endonezya, ölüleri eve getirme, Toraja halkı. Toraja kabilesi yıllar önce ölmüş akrabalarını mezardan çıkarıp yıkayıp giydiriyor, evde misafir ediyor. Bu saygı göstergesi kabul ediliyor. Tayland, Maymun Büfe Festivali Lopburi şehrinde her yıl maymunlara dev bir meyve ve tatlı ziyafeti hazırlanıyor. Maymunlar VIP, insanlar seyirci.